Düzenleniyor, beklenenin üzerinde ilgi görüyor. Edirne Karaağaç Kabak Festivali'nde dev kabaklar 2 gün boyunca damakları şenlendiriyor.
Osmanlı döneminde saray mutfağı tariflerinde yer alan meşhur Karaağaç Kabağı bundan sonra ismini daha sık duyuracak. Bu yıl ilki düzenlenen Karaağaç Kabak Festivali başladı.
Karaağacın lezzeti kadar büyüklüğüyle de adından söz ettiren kabağı için düzenlenen festivalin kentin tanıtımına büyük katkı yapması bekleniyor.
Festival kapsamında çeşitli etkinlikler de düzenleniyor. En yoğun ilgiyi kabak tadı veriyoruz sloganıyla düzenlenen kadınlara özel yemek yarışması görüyor.
Ben eski zaman usulü kabak böreği yaptım. Kol böreği dediğimiz bir böreğimizdir. Bir de kabak tatlısı yaptım.
İddialı mısınız?
Kendimce evet.
Ben çıtır kabak yaptım.
Nasıl olur, tarif eder misiniz bize?
Tabii ki kabaklar soyuluyor, doğranıyor, kirece basılıyor. Daha sonra şerbeti hazırlanıp içine katılıyor.
Festival çerçevesinde fotoğraf atölyeleri, tiyatro, konser ve halk oyunları gösterileri yapılıyor.
İlk defa olduğu halde gerçekten çok güzel. Hava şartları daha güzel olsa daha çok yoğun katılım olacağını düşünüyorum. Biz zaten İpsala'dan geliyoruz.
Birbirinden eğlenceli, birbirinden ilginç etkinliklerle devam ediyoruz. Yurt dışından Bulgar turistlerimiz var. Şehrimizin kendi vatandaşlarımız var.